O, bu portal ne de açıldı böyle. Neyse. Geliyorum. Geliyorum. Oh. Neredeyim lan ben? Ama yerde silah var. Götüreyim en iyisi. Ne bakıyorsun la? O kafandan sıkarım he. Sıkıyorsa. Gel. Ha, öyle olur işte. Geliyorum. Allah. Umut mu? Allah. La Umut mu? Umut mu? Vallahi billahi Umut. Geliyorum kardeş. Senin burada ne işin var Umut? Asıl. Asıl Allah. Elif, senin burada ne işin var? Ne bileyim, elim yere düşündüğümde silah buldum. Tamam. Tamam, tahmin edeyim. Ben de portaldan düşmüştüm oyunu sildiğimde. Son. Muhammed Muhammed nerede? He, onu mu diyorsun? O hastalandı. Gelmeyecek bugün. Hadi. He, öyle mi? Kötüymüş. Ne yapak biz? E ne yapak? Elimde de la seni mi vurayım la? Yok. Yok, sakın yapma. Tamam la. Dün robot, robot geldi sıkmış lazım. Az lazım. Öyle mi? Evet öyle. Sen de sen de artık çık git la. Tamam. Hadi ben hadi ben sıktım ha. Hadi ben sık. Hadi ben sıkıyorum. Kanka kanka ne olur ve ben de şakalar yazmıştım.